Merhabalar arkadaşlar, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli borcam pastası tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncesinde 4 adet orta boy oda ısısındaki yumurtalarımı borcamımın içerisine alıyorum. Ve bir çay bardağı toz şekerimi de ilave ediyorum. Ve toplamda bir 5 dakika kadar mikser yardımıyla çırpacağım. Görmüş olduğunuz gibi kekim köpük köpük oldu. Şimdi içerisine bir kahve fincanı ılık suyumu, bir kahve fincanı sıvı yağımı, bir paket vanilyamı, bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum ve bir su bardağı da unumu ilave ediyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kekimi çırpma işlemimi tamamladım. Şu şekilde kara bir borcamım var. İçerisine sıvı yağ ilave etmiştim. Şimdi kekimi tam üzerine gelecek şekilde ilave ediyorum. Şimdi kekimi borcamımın her yerine gelecek şekilde ayarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kekimi 20-25 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Kekimiz fırında pişerken üzerine süreceğimiz krem şantiyi hazırlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 2 paket krem şantim var. Ve bir su bardağından bir parmak eksik de soğuk sütüm var. Ve şimdi yaklaşık bir 4-5 dakika kadar krem şantimi mikser yardımıyla çırpacağım. Pastamızın üzerine süreceğimiz krem şantimi hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi onu bir kenara aldım. Ayrı bir tabak içerisinde 350 gram kadar görmüş olduğunuz gibi taze çileklerim var. Onları da servis tabağımın üzerine kesip hazırlamak istiyorum. Kekimizi fırından çıkardık. 15-20 dakika kadar dinlenmeye bıraktık. İlk sıcağı çıktı ve benim bardağım 250 milimlik, yani normal bir su bardağı ölçüsünde süt ilavesi yapabilirsiniz. Sütümü ilave ettim ve 1-2 dakika kadar sütümü çekmesini bekleyeceğim. Kekimiz sütünü çekti.
Şimdi krem şantisini ekliyorum. Ve krem şantiyi güzelce kekimin üzerine yayıyorum. Krem şantimizi güzelce yaydıktan sonra dilimlemiş olduğum çileklerimi tatlımın üzerine ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi çileklerimizi pastamızın üzerine dizdik ve bir paket şu şekilde jölemiz var. 2,5 çay bardağı sıcak suyumuzun içerisine çilekli jölemizi ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi güzelce eridi. Şimdi üzerine 2 çay bardağı soğuk suyumuzu ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırdıktan sonra pastamın üzerine ilave edeceğim. Eritmiş olduğumuz jölemizi tatlımızın üzerine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi jölemizi de ilave ettik. Şimdi pastamızı dolapta en az bir 3 saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi pastamı buzdolabında 3-4 saat kadar dinlendirdim. Şimdi dilimleyerek pasta tabağıma bir dilimini almak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde yakından da sizlere göstereyim. Hatta pasta tabağıma alıp yakından da sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çilekli pastamız oldu. Hatta şu şekilde de kesip kekinin ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Umarım sizlerle bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.